Projenin amacı genelde mevcut durumda ülkedeki genel itibariyle bakıldığı zaman ülkedeki koyun sayısının artırılması, koyunculuğun geliştirilmesi. Dolayısıyla kırmızı et açığıyla ilgili olarak da küçükbaş etten daha fazla yararlandırılması amaçlanmakta. Yerel düzeyde bakıldığı zaman da bizlerin de amacı zaten Kastamonu'da hem koyunculuğun geliştirilmesi, hem de koyun sayımızın, koyun ahırlarımızın kapasitesinin geliştirilmesi ve dolayısıyla da Kastamonu et piyasasında da küçükbaş etin varlığının daha da artırılması hedeflenmekte.
Bu kapsamda 2022 yılında başladığımız proje kapsamında 9 çiftçimizi yararlandırmıştık. Geçen sene bu 200, 250 bin liraydı. Bu sene 400 bin artırıldı. 2022'de başladığımızda buna aslında 60 tane başvurumuz vardı. Ama bu tabii projenin diğer ayağı da Ziraat Bankası. Şimdi Ziraat Bankası'nda onaylandıktan sonra 11 çiftçimize biz projeden yararlandırabilmiştik. Dolayısıyla bu sene biraz daha başvurunun artacağını düşünüyoruz. Arayanlar çok, talep eden çok, özellikle gençler tarafından çok dikkat çekilen bir proje. Şöyle, şimdi buradaki yetiştiricimizle yaptığımız sohbette geçen sene 100 koyun almıştı bizden. 140 tane bu sene kuzu sattığını söyledi. Şimdi böyle olduğu zaman şimdi başvuracak olan hem koyunculara hem örnek olmuş oluyor hem de köyüne dönerek en azından yeni bir gelir kapısı, tarımsal üretime daha fazla katkı sağlayabilmesi açısından da gençlerimize bir örnek sağlamış oluyoruz.
Aslında elimize bir dosya falan alsaydık hiç söylemediler ki bana ne yapacağımı. O şeyi değil mi? Hatırlıyorum ben.
Evet.
Aynen.
Ankara'da özel sektörde çalışıyordum. Tabii ki kendimiz köyümüze babamız emekli olduktan sonra gelmek istedik bu durumda. Kendimiz bu projeyi faydalanmak istedik 100 koyun projesinden. Anaç koyunlarımızla girdik. Bir senelik bir süreç zarfında yavru kuzu kattık. Tabii ki 100 koyun kapımızda bize hemen hemen 140 kuzuyu doğumumuzu sağlamış olduk bu süreç zarfında. Randıman olarak da memnunum. Tabii ki yavrulama sürecinde de mutlu olduğum için bu süreçte heves ettim ve biraz daha tabii ki projemizi daha da ileriye götürebilmek için daha da farklı bir projelerimiz var, hedefim var ve bu şekilde ilerlemek istiyorum tabii ki. Ankara'da özel sektörde çalıştığımda bir asgari ücretle çalışıyordum. Bu asgari ücretimin bana yetmeyeceğini düşünerek köyüme dönmek için birçok nedenim oldu. Bu nedenlerimi değerlendirmek istedim ve hayvancılığa atılmak istediydim. Kuzularımızı bir yere besip bir şekilde ilerletip de satışını gerçekleştirdik bu durumda. Mutluyum. Yani asgari ücretimin yanında yani ben köyümde durmak için, kendi işimin başında durmak için çabamı göstermiş oldum. Asgari ücretin bana yetmeyeceğini düşünerek ben bu hayvancılığa atılmış oldum yani. Asgari ücreti 3 katı yani 1'e 3 Tarifi olmuş oluyor bu durumda. İşten içerek, severek yapması gerekiyor bu hayvancılığı yani. Yani zor şartlarda bakılabilir ama hiç kimsenin de yani pes etmesini istemem bu durumda yani.
15 kaybımız var dediniz.
Evet.
O 15 hayvanı dışarıdan temin ettiğinizde direkt içine mi kattınız? Ayrı bir karantina bölgesine mi koydunuz?
Normal yani kış sürecinde 15 ölümümüz oldu tabii ki. Yavrulama.
Adaptasyon sürecinde.
Aha, aynen. Bu durumda tabii ki ölümlerim sıklıkla değil, birer hafta arayla yani doğumların başladıktan sonra oldu.
Vitamin takviyesi vesaire yapıldı.
Kullandık.
Ya zaten eksper size hani bilgiyi vermiştir.
Ha, tabii ki.
Genelde hani eksperler vasıtasıyla işlemleriniz yürüyor.
Ha, evet.
Bu projede küçükbaş yapmış ya da yapmak isteyen gençlerimizi köye geri döndürmek için yapılan bir projeydi. Bu da gerçekten ülkemizde ve Kastamonumuzda güzel bir proje. Şu anda da devam etmekte. İnşallah bu etaplar daha da çok devam edecek. Projenin amacı 120, 125 bin hayvan diye başladık. Para 250 bindi bankanın vermiş olduğu para. Şu anda o parayı da sağ olsunlar Tarım Bakanımızın da devreye girmesiyle şu anda para 400 bine çıktı. Bu programda zaten Araç ilçemizde bir işletmemizde yapıyoruz. Araçtan şu anda başvuru sayımız 9. Tabii daha çok olmasını isteriz Kastamonu genelinde. Gerçekten hayvancılık, yani küçükbaş hayvancılık işin gerçeği bereketli bir para kazanma usulü. Ama tabii zorlukları da var. Tek sermayesi bu hayvanı otlatmak. Başka hiçbir sermayesi yok. Bu işletme sıfırdan başlandı. 100 taneyle başlandı. 100 tane aldı. Ve şu anda burada zaten anaç olarak 110 tane mevcut da koyun var. Bunların kuzuları satıldı. Ve buradan geçen sene alınmıştı bu proje. Kuzuları satıldı. Yani iyi de para kazanmış oldu. Biz aslında gençlerimizi yöneltemiyoruz bu köyde yaşamak için projesine. Gençleri geri çeviremiyoruz ama asgari ücretle çalışmaktansa köyde bu hayvancılığı yapmak bence en güzel bir şey. 100 koyunu olan bir kişinin, bir gencin bacasız fabrika gibidir aynı.